Hepinize merhaba arkadaşlar. 2018'i uğurladık ya da uğurluyoruz. 2019'a merhaba diyoruz şu anda. Aslında bir yerden iyi bir yerden de kötü çünkü ömrümüzden bir yıl daha kısaldı. Bu videonun ana konusu şu olacak. 2018 ve 2019 tarihleri arasında, yani 01.01.2018 ile 31 Aralık 2018 tarihleri arasında ne tür videolar yaptık? Bunları sizlere şöyle bir özet geçeceğiz. Bunu her yıl yapıyorum. Geçen yılda 2018 özel videosu yapmıştım. Onu da şimdi izleyeceksiniz. 2019'dan temennim şu benim, sizlerle ve daha fazla bir kitleyle 2019'u tamamlamak olacak. Daha iyi yerlere gelmek olacak. Daha samimiye ve değişik videolarla birlikte karşınızda olmayı planlıyorum. İnşallah güzel olur. Buradan beni seven, beni izleyen, beni takip eden tüm kardeşlerime teşekkürlerimi sunuyorum. 2019 hepimiz için hayırlı olmasını diliyorum. İnşallah umduğumuz gibi olur. Laf fazla uzatmayalım. Bu bir özel 2019 özel videosu olacak zaten. 2018-2019 özel videosu olacak. 01.01.2019'da da çok güzel bir videoyla beraber, yılın ilk videosuyla beraber olaya gireceğiz. Şimdi o zaman hemen 2018 ile 2019 arasındaki yapmış olduğumuz videoları hatırlayalım. 31 Aralık 2017 tarihinde bir tane video yayınladım. Bu videomuz 2018 hoş geldin 2018 özel. Daha doğrusu bu videoyu tam saat 12'de yayınladım. Hem 2017 oluyor hem 2018 oluyor. Araya ortaya karışık olarak. Hemen o videomuzu şöyle bir kısaca izleyelim.
Lucy.
Ses sıkıntılarından şikayet ediyordum. Bunun nedeniyle birlikte kendime yeni bir mikrofon alma kararı verdim. Bu mikrofonu yurt dışından aldım. Yeni mikrofon aldım. MKF100TL adında bir tane video yaptım. Bir inceleme videosu yaptım. Gerçekten güzel oldu ve halen o mikrofonumu kullanıyorum. Kaliteli bir mikrofon, tavsiye ediyorum. Hemen onun da videosunu şöyle bir kısaca izleyelim.
Yeni gelen mikrofonu inceleyeceğiz bu bölüm. Kısa bir inceleme videosu olacak. MKF100TL adlı mikrofon arkadaşlar. Bu kondenser mikrofon. Bildiğiniz üzere gerçekten kaliteli bir şey.
Yeni mikrofonumuzun gelmesiyle beraber 24 Ocak'ta bir karar aldım ve bir şarkı yapmak istedim. Güzel oldu, ben sevdim. Hemen ona da şöyle bir kısaca bakalım.
Bir kış mevsimi başlamıştım YouTube'a. Hayaller dünyasına dalarcasına. Bir tek sebebi vardı bu başlangıcımın. Hiç son bulmayacak kadar güçlüydü oysa. Hayallerimin ortasında yıkılan duvarlar. Oysaki sağlamdı o çatıları tutan kolonlar. Bak şimdi ne oldu? Yerle bir oldu buralar. İnanmazsan olamazsın bu yolda bir kral. Bak nasıl da geçti zaman çarçabuk. Zaman ellerimden akarcasına.
Şarkımızın ismi Bir YouTube Mazisi 2018. Söylemeyi unuttum. Şimdi onu söylüyorum. Diğer bir videomuz olan 29 Ocak'ta yayınladım. Beceriksiz Levent tost yapıyor diye ilk defa mutfağa geçtim ve o videoyu çektim. Gerçekten güzel bir videoydu. Benim için de ayrı bir deneyim oldu o video. Hemen onu da şöyle kısaca bir bakalım.
Yani ben iki taraftan da kesiyorum bazen, hiç belli olmuyor bana. O anki durumuma bağlı. Şunu şöyle koyalım. Daha sonrasından bir tane daha alalım. Gel lan buraya artist.
Tabii ben bu videoları çekerken YouTube'da bir olaylar dönüyordu. İşte YouTube'dan kaç lira kazanıyorum, YouTube bana kaç lira ödüyor, işte ne kadar aldım, ne kadar şey ettim, ne kadar öyle böyle diye bir YouTube şeyi çıkmıştı, videoları çıkmıştı. Ben de buna istinaden bir tane video yaptım. YouTube üzerinden kaç lira kazanıyorum diye. Maksat eğlence olsun. Tabii ki de gerçek tutarı kesinlikle söylemedim. O videoda birazcık böyle esprili bir şekilde anlatım yaptım. Hemen o videoya da şöyle bir göz atalım.
Kısa bir video olacak zaten. Ne kadar ücret aldığım falan sizlere göstereceğim. Yani ben küçük bir kanalım. Ona göre değerlendirme yaparsanız sevinirim. Şimdi size şurada parayı ben göstermek istiyorum. Şöyle cüzdandan alayım. Tamam. Bunları buraya bırak. Ta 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 tam. Gör gör hadi gör. Evet, 1 lira. YouTube'dan bu ayki kazancım 1 lira.
11 Şubat tarihinde kendi sesim ile YouTuber'ları seslendirdim arkadaşlar. Bu da gerçekten güzel bir video oldu. Hemen onu da şöyle bir izleyelim.
Beyler göm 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 göm. Taktik maktik yok. Bam bam bam.
Hakiki Win gözlüğünü taktın mı Tilki Selim?
Ayıpsın kardeş. Arkadaşlar PUBG'yi özlediniz mi ya? Çok deli olaya gireceğiz.
Abi eski map geldi, ne yapacağız?
Oğlum eski map yeni map fark etmez. Bu ekip affetmez. Bugün birinciyiz beyler, ona göre ha.
14 Şubat'ta Sevgililer Günü kutlanıyordu biliyorsunuz. Ben de Sevgililer Günü'nü kutlamak niyetine yerine dünyadaki ilginç yapılar Illuminati üçgeni Google Maps'ten bakarak bunları araştırdım. Gerçekten güzel bir video oldu. Bunu da 14 Şubat'ta yayınlamak kadar garip bir şey olamaz herhalde. Hemen şöyle bir bakalım.
Mısır piramitleri gerçekten ilgi odağı olmuş bir şey. Yani bunu hepimiz biliyoruz. Mısır piramitlerini görmek de isterim arkadaşlar. Yakından açıkçası gidip görmek isterim. Yani şunu gerçekten görmek isterim. İçerisine girmek ister miyim diye sorarsanız pek emin olmam. Pek emin olmamakla beraber Düşünürüm yani. Bunun içine girdik ama çıkmasını falan. Düşünsenize Firavun falan çıkıyor karşınıza. Bayağı sıkıntı.
25 Şubat'ta yeni bir seri başlattım. Yorumlarınızı okuyorum diye. Bu seri devam edebilir mi bilmiyorum. 2019 tarihinde, yılında daha doğrusu bu serimizi devam ettirebiliriz. En son ikinci bölümünü yayınlamıştım. Bunun üçüncü bölümü de gelebilir. Hemen o videoya da şöyle bir göz atalım.
Birinci yorumumuz Furkan Havuz'dan. Hangi ayarda oynuyorsun demiş. Assetto Corsa Ultra. Diyelim ve hemen şöyle Ultra yazalım.
Yine o ara popülerleşen videolar YouTube'dan üzücü animasyonlar, işte çeşitli animasyonları izleyip tepki verdiğimiz videolar vardı. Çeşitli YouTuber'ların hepsi yapmıştı. Ben de buna istinaden bir tane üzücü animasyonlar videosu yapmıştım. Hemen ona şöyle bir göz atalım.
Ve ona bir şey daha getirdi. Tabi bunu görünce eşi gerçekten duygulanıyor ve seviniyor. İkisi bir ona bakıyor. Ve onu mutlu etmek için adam her gün, her gece bir tane yenisini getirmeye devam etmiş. Ve manzara bu.
25 Mart tarihinde bir tane video yayınladım. Kulunatik kanalının her şeyi yiyen adam videoları vardı biliyorsunuz. Her şeyi yiyen midesiz adam adında bir video çektim. Hemen onu da şöyle bir izleyelim.
Doğru demiş olabilirim yani, bilmiyorum. Topraktan başlıyoruz. Evet, onun içinde ne bakteriler, neler vardır neler. Ay, nasıl yenir lan o? Tamam, ağacı yersin. Ağaç önemli değil. Ağacı yenir yani. Hani biraz çiğnedikten sonra ağacı yutabilirsiniz. O olabilir.
Dikkat ettiyseniz hep YouTube'da şöyle bir kimler ne çekmiş onları hep takip ederek video yapmışız. Bilmiyorum artık nereye gidiyoruz. 6 Haziran'da Scania R420 ile Gerçek Yolculuk adında bir vlog attım. Gerçekten güzel bir yolculuk. İlk defa Scania'ya binmiştim ve ilk defa bir tıra binip yolculuk yaptım, seyahat yaptım. Uzun yola gitmiştim. 1250 kilometrelik bir mesafeye çıkmıştık. Güzel bir videoydu. Hemen o videoya da şöyle bir göz atalım.
Merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Sesim biraz az gelebilir. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, bu araçtan beraber Fethiye'ye doğru yolculuk yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi 28K 0 715 plakalı. Alper abinin arabası. Şöyle gösterelim. Evet. Az önce de bakmıştınız zaten.
Vlogların devamı gelmeye devam etti. Fethiye'de Fethiye Kalesi'ne çıktım. Fethiye'de Fethiye Kalesi'ne çıktım. Evet, çok mantıklı oldu. Bu da yeni bir vlogtu. Hemen onu da şöyle bir göz atalım.
Sıcak arkadaşlar ya, bayağı sıcak. Şöyle Fethiye'yi göstereyim ben sizlere. Anlatmaya gerek yok.
14 Temmuz'da Nova Prospekt ekibinin yapmış olduğu Kapalak Kızı sinema filmine bir tane inceleme videosu çekmiştim. Gerçekten çok güzel bir film olduğunu buradan bir kez daha sizlere söylüyorum. Azerbaycan'da bu filmi izleyemeyenler abi bana linkini atın falan diye demişsiniz ama maalesef linkini sizlere bunu veremem. Çünkü hem çıkmadı hem versem bile ben suçlu duruma düşüyorum. Onu size buradan aktarabilirim. Ben sadece incelememi yap geçtim. Başka bir şey yapamam. Elimden başka bir şey gelemez ama gerçekten güzel bir film olduğunu sizlere söyleyeyim. Artık televizyona geldiği zaman da sizler de izlersiniz. Hemen o inceleme videosuna bir göz atalım.
Kırılır aynalar, şeytani olaylar. Dolunayda ifritlerin varlığını dolayla. Emin olun bir gün bir nesil büyüyecek Nova'yla. Vahşetti kıble derede kırdığımız son ayna. Videolarda çizdiğimiz sembolleri denemeyin. Gerilimin saati geliyor gidiyor gene beyin. Vakalarımızı izlemeyin olmadan ebeveyn. Gölgelerin içinde kayboldum ben. Nerede? Canlı canlı gömüldü can. Mezarda can mı vardı beden? Ruhtan ayrılırken bir anda can uyandı. Uzun süre tek kaldı can, kimse gelmedi. Sonra Arif koştu, onu birileri uyardı. Gecenin bir saati, gerilimin vakti, sakin olmak elde değil. Tam arkamdayken ruha.
Benden oda vlog istiyordunuz biliyorsunuz. Abi oda vlog gelsin, abi oda vlog gelsin. Ben de sizlere bir söz vermiştim. Oda vlog gelecek ama birkaç bir şey yapacağım diye. Şuraları mesela düzenlemek için, arkaya duvar kağıdı çekmek için falan biraz sizleri bekler. Ama sonunda bunu başardık. Oda vlogunu sizler için 13 Ağustos'ta yayınladım. Hemen o videoyu da şöyle bir izleyelim.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için oda vlogunu yapacağım. Evet, isteyen arkadaşlar vardı. Hatta ben bunun sözünü vermiştim biliyorsunuz, oda vlogunu yapacağım diye. Ama bunu yapmadan önce mecburen bazı şeyleri beklemek zorunda kaldım. Bazı alacağım eşyalar falan vardı. Bir şeyler, bazı materyaller falan vardı. Onları aldım, tamamladım. Şimdi oda vloguna sıra geldi. Evet, bundan önce kanalımızın ilk vlogu olan oda vlogunu hemen şöyle bir göz atalım.
Bir gece videolarımı falan hallettim, işte yattım. Aklıma o sıra bir fikir geldi. Bu fikir, düşünüyorum troll muhabbet adında bir video yapayım. Bu videoda da çay muhabbeti geçireyim. İşte kafamda kurguladım yatarken bir çaya 15 lira verilir mi gibi. Tamam dedim, ben bunu yarın çekerim. Ve o videoyu çektim. Gerçekten çok eğlenceli bir video oldu. İzlemediyseniz de o videoyu kesinlikle izlemenizi öneriyorum. Bir çaya 15 lira verilir mi adında bir video. Hemen ona da şöyle bir bakalım.
15 kuruşluk çayı hiç 15 liraya içtiniz mi? İçmediyseniz de içeceksiniz. İlla ki içeceksiniz bunu. Nereden mi? İlişkilerde hep bunlar oluyor. Para düş. Adam açıyor bir tane böyle cafcaflı yer. Neymiş? Bir tane çay 15 lira, bir tane kahve 20 lira. Vay be. Ortama bak. Su alıyorsun 5 lira.
2018'in son videosu demeyeceğim ama sonlardan böyle eğlenceli ve güzel bir videosu oldu. Video değil aslında, şarkısı oldu. Yüksel'le bir proje üzerinde çalıştık. Diğer şarkılara göre değişik oldu benim için. İsmi Levent Yılmaz Feat Yüksel Durukan Neredeyim 4K Official Video diye bir şarkı yaptık Yüksel'le beraber. Gerçekten güzel bir şarkı oldu. İsterseniz o şarkıyı şöyle baştan sona bir dinlemek istiyorum. Hadi bakalım.
Hayallerimi avuçlarımın içine aldım bu gece. Düşündüm, nefret dolu günleri. Denedim, bir türlü beceremedim. Mutlu etmeyi, sevmeyi. Yanlış yollara çıkıp geri döndüm. Ben bir adım geldim, onlar geri döndü. Bir de baktım ki ışıklar söndü. Karanlıkta kaldım, neredeyim?
Bu kadar zor mu hayat? Yoksa çektiğin acılar mı? Her şarkıda beslediğin o duyguların mı? Yoksa kayıp giden yılların mı? Yoksa sahte gülüşlerine kandığın insanların mı? Kader yollarım tuzaklıyım. Sensizlik pusu attı. Acı olan vuslat mı?
Hayallerin kutsal, gördüklerin yalan.
Evet, şarkı alt planda çalsın. Biz de böyle 2018'e veda edip ve 2019'a girişimizi kutlayalım.
Görmedin ama yanakların hep, hep ıslak.
İnşallah 2019 sağlıklı, mutlu, huzurlu geçer sizler için ve bizler için.
Gözlerden akan bir damla yaş yere düşüp sel oldu. Ben tek başıma sen oldum.
Başka bir temennim yok.
Sellerin arasında kaldım, yer oldum.
Sizlerle beraber daha büyük bir aileye ulaşırız 2019 tarihinde.
Ben seni sevdim, sen el oldun.
2019 yılında daha doğrusu.
Umutlarım vardı oysa bitmeyecek.
Umuyorum ki her şey daha güzel olur.
Duygularım vardı oysa ezilmeyecek.
Laf fazla uzatmayalım. 3 yılımızı doldurduk.
Sevgim vardı oysa hiç bitmeyecek.
Bununla ilgili bir video gelir mi bilmiyorum.
Sen bitirdin, hepsi yok oldu.
Çünkü 13 Ocak 2016'da kanalımızın kuruluş yıl dönümü var.
Biz bizden geçmişiz, yanlış olanı seçmişiz ve 3 yıllık yarayı da bir günde deşmişiz.
3. yılını doldurdu. 4. yıla doğru gideceğiz bakalım.
Tüm mutlu anlarıysa ıska geçmişiz.
Hayırlısı neyse. Evet, o zaman vedamızı edelim.
Farkına vardım umutlar gibi bitmişiz.
Her zaman klasik olduğu gibi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.
Dertleri üste koysam sana yükler daha.
Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Sensizlik ağır geldi, sen koy yaş kaldı.
Bu videoda ben Mehmet arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın.
Dönecek az kaldı, anlattım duvarlara, sanki başa sarıldı bütün dünya.
Hoşçakalın. Bay bay. Tam şurada duran abone butonundan kanalıma abone olabilirsiniz. Şuradaki duran videoları da izleyebilirsiniz.
Umutlar yarı yolda bekliyor.
Buradaki videoları izleyip kanala abone olduktan sonra da video altından like atıp yorum yapmayı unutmayın.
Başlangıcı gidişin en büyük dertleri. Gelseydim bölerdim elimdeki son ekmeği.
Hoşçakalın. Bay bay.
Çok da zordur bilir misin? Boşa gidiş emekler.